Sizce çirkin olmanın avantajları nelerdir? Eğer birileri seni övüyorsa bunun iyi niyetle yapıldığına emin olabilirsin. Eğer birileri şakalarına gülüyorsa demek ki yüzde yüz komiksin. Kimse senin için fidye isteyemez. Bu da demek oluyor ki kimse seni kaçıramaz. Rahat olabilirsin. Beni kesinlikle kaçırmazlar. Karanlık sokakta yürüdüğüm zaman evsizler bile kaçıyor. Bu yüzden uyuşturucu bile satın alamıyorum. Otobüslerde, metrolarda kimse yanına oturmuyor. Geniş bir yerde tek başına oturuyorsun. Telefonun şarjı kolay kolay bitmiyor. Çünkü kimseyle mesajlaşmıyorsun. Eşim beni kıskanır diye düşünmeme hiç gerek yok. Çünkü diğer kızların ve kadınların bana bakmayacağının bile farkında. Cadılar Bayramı'nda çocukları maskesiz korkutabilirsin. Sadece Cadılar Bayramı'nda değil, her zaman. İyi yanı, karşı cins temsilcileri sizi asla rahatsız etmiyor. Kötü yanı, karşı cins temsilcileri sizi asla rahatsız etmiyor. Kanka, gerçekten çirkinsen her iki cins de seni rahatsız etmez. O kız benden hoşlanıyor mu acaba diye düşünmene hiç gerek yok. Cevap belli. Hoşlanmıyor. Bir suç işlemek kolaylaşıyor. Çünkü herkes seni görmezden geliyor. Bence bu sizi bir şeyde gerçekten başarılı olmaya teşvik etmelidir. Bu asla kendiliğinden olmaz. Hayatta her zaman güzelliğine veya karizmana güvenmek doğru değildir. Ya da öyle bir depresyonda bulursun ki kendini, kelimenin tam anlamıyla ruh hastası olursun. Sosyalleşmede büyük problemler yaşarsın, gelecekte iş bulmakta zorlanırsın. Seni birisi sevdiği zaman bunun gerçek sevgi olduğunu anlayabiliyorsun. Kuaförler, güzellik salonları için para ve zaman harcamana gerek yok. Çünkü ne fark eder, zaten çirkinsin. Fotoğrafını çektirdiğinde isteyerek çirkin çektiremezsin. Çünkü fotoğrafların hepsinde çirkinsin. Kafama çöp poşetini giydiğim zaman daha yakışıklı görünecek kadar çirkin olduğum için saçımı taramama bile gerek yok. Sabahları bu zaman kazandırıyor. Gerçekten iğrenç görünen bir arkadaşım var ve eminim ki kendisinin ne kadar çirkin olduğunun farkında. Gerçekten çok çirkin. Yüzüyle fritöze defalarca düşmüş Shrek'e benziyor. Ama aynı zamanda tanıdığım en mutlu insan da o. Mutluluğu ona özgüven veriyor ve herkes onu çok seviyor. Sosyalleşme problemi yaşamıyor. En önemlisi mutlu olmanız.
Arkadaşların senin yanında daha güzel görünebilmek için sürekli seninle takılırlar. Ee, hangi arkadaşlar? Yok ki. Bilgisayar oyunlarında kendi kahramanını oluşturmak kolay. Cinsel yolla bulaşan hastalıklara yakalanma olasılığın düşük. Kimse senden hamile kalmak istemiyor. World of Warcraft oyununda full T bir ve T iki setlerim var. Yakışıklı olsaydım oyunda bu seviyelere gelemezdim. Kazalar yüzünü büyük ölçüde bozamaz. Hatta bazı durumlarda kazalar durumu iyileştirebilirdi. Üniversitemizde herkesle yattığı bilinen bir kız var. O kız hakkında çeşitli söylentiler vardı. Ama bir gece iki erkekle olduğunu biliyordum. Bir kafede kapı görevlisi olarak çalışıyordum. Asla örnek bir öğrenci değildi. Sürekli bardaydı, sarhoştu. Okumak yerine partilere gitmeyi tercih ediyordu. Yaklaşık bir yıl önce partilerin birinde o kız benim yanıma geldi. Biraz konuştuk ve o bana dans etmeyi teklif etti. Açıkçası yakışıklı adam değilim ve buna benzer teklifler hiç almamıştım. O yüzden teklif kabul ettim. Neden olmasın, eğlenceli olabilir diye düşündüm. Yaklaşık dört şarkı boyunca kıçımı ovaladı ve sonra şaşkın bakışlarla suratıma baktı. Gitmem gerekiyor dedi ve çıkışa doğru koştu. Sanırım kendinden utanmıştı. Arkadaşlarımın yanına gittim, durumu anlattım, oradan ayrıldık. Ertesi gün büyük bir parti vardı ve o kız gelmedi. Arkadaşları onun okumaya karar verdiğini söyledi. Dahası o dönem sonuna kadar bara ve partilere gitmeyi bıraktı. Sonuç olarak dönemin en iyi öğrencilerinden birisi oldu. O gece arkadaşlarımla kız hakkında konuştuğumda muhtemelen başka bir erkek bulmuş olduğunu düşündüler. Ama ben gerçeği biliyordum. Şok olmuş yüzünü görmüştüm. Benimle dans ettikten sonra hayatının dibine ulaştığını fark etti ve hayatını değiştirmeye karar verdi. O kadar çirkinim ki kızla dans ettikten sonra onun bütün hayatını değiştirdim. Siz de bu soruya vereceğiniz cevabı yorumlara yazmayı unutmayın.